Kudüs'ün en iyi helal oteli olan Hashemi Hotel'i inceleyeceğimiz bu videomuza hoş geldiniz. İki yıldızlı otel, Kudüs'ün eski kent bölgesinde, Mescid-i Aksa'nın yakınında ve tarihi Yafa kapısına yüz elli metre uzaklıkta yer almaktadır. Kudüs'ün kalbine yirmi beş dakikada yürüyebileceğiniz yer. Otel, tarihi Zeytin Dağı'na iki, iki kilometre uzaklıktadır. Ve Ürdün Otogarı, yaklaşık beş dakikalık yürüme mesafesindeki otelin yakınında yer almaktadır. Otel kırk yedi odaya sahiptir ve Saint John the Baptist Church'a yüz elli metre uzaklıktadır. Daha fazla rahatlık için konuklar yakındaki bir otoparka erişebilir. Bu birimleri ayrıca mermer zemine sahiptir. Otel, tam bir kahvaltı için kişi başı günlük yirmi beş Amerikan doları ücret almaktadır. Otel genelinde ücretsiz kablosuz internet mevcuttur. Yakın bir yerde ücret karşılığında halka açık park yeri mevcuttur. Otelin en önemli özellikleri. İlk olarak, otel alkolsüzdür. İkincisi, otelde bulunan tüm yiyecekler helaldir. Üçüncüsü, otel helal restoranlara yakındır. Dördüncüsü, otel İslam'ın en kutsal şehirlerinden birinde bulunuyor. Beşincisi, otel uygun fiyatlı. Altıncı olarak, otel mükemmel bir konumdadır. İşte bu incelemenin sonuna geldik. Otel hakkında daha fazla bilgiyi videonun altındaki açıklamadaki bağlantıdan alabilirsiniz.